Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güller ve Günahlar 9. bölüm reytinglerine bakacağız. Düşüşler var demeden önce kararımı söylemek istiyorum. Evet, bu dizi tuttu ve büyük ihtimalle 10 bölümün üstüne çıkacak bu dizi. Ben öyle bir sezinledim yani. Büyük ihtimalle de çıkar, 20 bölüm falan olur. En az 20 bölümü var çünkü. Daha da azalıp yerlere çakılmadığı sürece. Yani 20 bölümü var. Her pazarda böyle doldurmasın istedim. Yani dedim ki 10. bölümden sonra bırakayım. Ben bunun reytinglerini şey yapmayı, işte reytinglerini söylemeyi. Zaten diğer reyting söyleyen kanallar söyleyecek. Onu biliyoruz zaten. Benim de söylememe gerek yok. Neyse. Sondan bir önceki <laughs> de beraberiz. 10. bölüm yeni bölüm olacak ama benim reyting yorumlamamda son bölüm olacak. Onu söylüyorum. Neyse, evet, geçelim videoya. İlk grubumuzda totalde düşüş yaşamış. Zaten en yüksek ulaşabileceği reytingi geçen bölüm ulaştı yani. Daha nereye ulaşacak? <clears throat> 8.49 reyting kalmış. Bu da kötü değil. Devamı var diyor yani. Neyse. AB grubunda 5.25 reyting kalmış. Yani AB çok izlemiyor bu diziyi. Total ve ABC1 dizinin hastası genellikle. Neyse. ABC1'de de 7.54 mü 7.51 ya 7.51 ya da 7.54 almış olması lazım. <laughs> Küsuratı hatırlamıyorum ama 50'de olduğunu hatırlıyorum. Gördüm yani, o kadar gördüm. Neyse. Hangisi ise artık zaten ekrana veriyorum, <laughs> görürsünüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.